Merhaba arkadaşlar ve Yunanistan tatilimizden yeni bir güne hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Başka bir otel ve yeni bir gün.
Aynen, biz bugün otelimizi değiştirdik arkadaşlar.
Gelmiştik.
Normalde 9 günlüğünü ayarlamıştık buraya ama küçük bir aksilik oldu. Aslında çok fazla kötü bir şey de değil ama buraya varır varmaz uçak şirketinden e-mail geldi arkadaşlar. Normalde ayın 1'inde geri uçacaktık. O uçağı da iptal etmişler. Nedenini maalesef bilmiyoruz ve uçağımız bir gün ertelendi. Yani şimdi ayın 2'sinde geri uçacağız. Biz de mecburen tatilimizi bir gün uzattık ve bu otel için bir gün daha kalacağız.
Uzattık. Sokakta yatmayacağımıza göre ne yapalım artık? Bir gün uzattık. Nerede yattık? Şurada tarlada ineklerin yanında da yatabilirdik, bavulların üstünde.
Aynen. Bilmiyorum. Normalde internette biraz araştırdık.
Aslında uçak şirketi buradaki kaldığımız bir gün ekstranın maliyetini ödemesi lazım ama Almanya'ya gidince onu bir halletmemiz lazım.
Bakalım. Bir araştırmam lazım.
Şirkete bir e-mail yazarız, ona göre bakarız.
Aynen. Ama Hakan'ın dediği gibi yani ödese de ödemese de <laughs> mecbur bir gün daha kalacağız. Sokakta kalacak halimiz yok. Bu otel tarz olarak çok farklı bir şey. Çok havası bambaşka. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Az önce odamıza girdik. Her şeyi yerleştirdik. Şimdi de biraz soluklanalım. Ondan sonra hem size odamızı göstereceğim. O kadar güzel bir otel seçtik ki tesadüfen bir de diğer otelin tam <laughs> karşısıymış.
Karşı karşıya. Biz taksi hesapları yapıyorduk. Taksiyle gideriz diye öbür otele. Sonra ilk günü karşıdaki otele geldiğimizde öbür tarafa bakıyoruz.
Ana!
İsmine bakıyorum.
<laughs>
Ana öbür otel.
Yani tesadüfen ayarladığımız oteller ikisi yan yana çıktı. Dediğim gibi bir soluklanalım, ondan sonra hep beraber oteli gezelim. Odamızı gösteriyorum şimdi. Şöyle giriyoruz arkadaşlar. Bir de burada her şey dijital yapılmış. Baksanıza, bekleme, temizlik isteyince yani hepsini dijital yapmışlar. Dışarıda da hatta şöyle göstereyim. Yani yeni otel olduğu belli oluyor. Şimdi gelelim oda turumuza arkadaşlar. Şurası banyo kısmı. Burası tuvalet. Her yerde böyle siyah detaylar var. Tam <laughs> bizim beğendiğimiz gibi. Kapılar olsun, şu cam olsun. Gerçekten çok hoş duruyor. Şurası lavabo gördüğünüz gibi. Bu tarafta da duş var. Yine aynı şekilde buradan hatta yatak odası gözüküyor. Ama yatak odasından içeri bakılmıyor. Yani buradan komple dışarısı gözüküyor ama o taraftan bakınca çok fazla bir şey belli olmuyor. Burada da yine siyah detaylar var.
Burası gardırobumuz. Bu arada her şeyi güzelce yerleştirdik. Burası minibar. İşte kahveler, dolap.
Hadi yüzmeye gidelim.
Bu detayda benim <laughs> en çok hoşuma giden detay oldu arkadaşlar. Bakın. Ta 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 ta. Makyaj masası.
Kendini görüyor musun oturunca?
Evet. Makyaj masası. Dediğim gibi her şeyi yerleştirdik zaten. Hakan'ı da alıştırdım. Artık otele varır varmaz direkt yani daha rahat oluyor.
Aynen. Gelir gelmez hemen bavulumu yerleştiriyorum. Çok güzel oluyor, rahat oluyor.
Yani şimdi burada 4 gün duracağız ama yine de
Bir de bir şey daha söyleyeyim mi? Burada iyi olan ne biliyor musun?
Ne?
Klima direkt suratımıza vurmuyor. Öbür odada tam karşımızdaydı.
Evet. Doğru.
Suratımıza vuruyor.
Suratımıza değil de omuzlarım falan tutuldu artık. Neyse arkadaşlar, bu detay dediğim gibi en çok bu hoşuma gitti. Çünkü normal otel odaları o kadar karanlık oluyor ki makyaj bile yapılmıyor. Bunu bile düşünmüşler. Burada direkt vardığımızda meyve tabağı ikram ettiler.
Meyve tabağı. İkramiye.
Evet, televizyon. Şu taraftan bir de göstereyim. Bakın. Yani burası duş ama dediğim gibi çok fazla bir şey buradan bakınca belli olmuyor. Ondan sonra balkonumuz var. Komplet bütün odalardan böyle havuza girilebiliyor. Burası lobi alanı. Ama zaten şimdi aşağı gidince tekrar aşağıdan da gösteririm. Burada güzel olan herkesin üst üste olmaması. Yani bakın herkesin kendine göre aslında bir alanı var. Çok güzel. Hazır mıyız?
Böyle bir şeyiz.
Hadi çıkalım.
Hazır gibi bir şey.
Bakalım buranın havuzu nasılmış.
Havuzuna girelim arkadaş, yanıyoruz. Maske alak mı? Kart var.
Nereye geçelim?
Bilmiyorum ki neresi.
Burası da güzel, güzele benziyor. Önce bir yerimizi belirleyelim.
Tam burada yatılır mı hayatım? Eşya.
Yatılır tabii. Eşyalarını buraya koyarsın. Orada da hiç gölge yok.
Ben gölge istemiyorum zaten.
Şimdi ben oğluşumla gölgede yatacağım. İyi, o zaman şu tarafa geçelim. Çok güzel burası. Bayıldım. Aa, ayaklarım yandı. Wow.
Dünya varmış, deminden beri yanıyor.
<laughs>
Ne kadarmış bu havuz?
1.35. Aşkım baksana. Şöyle odalar da çok güzel olacakmışmış da.
Parası da güzel.
<laughs>
Para da güzel, her şey güzel. Hadi gel yüzelim. Taş mı? Gel yüzelim.
Wow, wow, wow. Ben herhalde burada şimdi pes ederdim. Yarıladı. Wow. Oha, ne yapıyorsun? Wow. Altından geçit de mi var? Onu hiç görmedim ben. Altında geçit olduğunu hiç görmedim.
Gözümü açtım.
<laughs>
Alt geçit.
Wow. Aşkım maşallah. Bayağı daldın valla.
Vallahi bayağı dalga gibi.
<laughs>
Ha.
30 metre vardır. Rahat vardır.
Vardır değil mi?
Hı hı. Şimdi bir de kremimizi sürelim arkadaşlar. Güneşin harbi şakası yok.
Şaka yok, kaka olabilir.
Hakan ilk defa krem sürüyor burada. Güneş gerçekten aşırı derece yakıyor.
Bu şaka ayıp bir söylemesi kaka olabilir.
Tatile gelmeden önce bunu yeni almışım arkadaşlar. Kaçıncı gün bugün?
6. gün.
6. günümüz. Şu kadarcık bir şey kaldı arkadaşlar. Bütün kremi <laughs> kullandık, tükettik neredeyse. Hadi şimdi iki tur kart atalım da yeneyim seni.
Kart değil, zar.
Ne? Güzel. Arkadaşlar bu arada otelin konseptini öyle bir yapmışlar ki sanki hiç kimse yokmuş gibi. Alttaki odalar zaten hepsinin önünde havuza girişleri var. O yüzden herkes çok dağınık.
Sen hiç şeyi açmana gerek yok ha. Bunu açmaya gerek yok. Senin şapkan zaten her tarafı şey yapıyor.
Aynen, şapkam var. Yüzümü kapatıyor değil mi şapka?
Gölge. Omuzların her tarafını kapatıyor.
İyi bari. Ben çok fazla yanmak istemiyorum zaten. Zar oyunu oynuyoruz şimdi.
Almancası Kniffel, Türkçesi zar atma oyunuymuş herhalde, bilmiyorum.
Kniffel. Bilmiyorum ben hatta Yunanca'da da varmış bu oyun.
Yahtzee.
Bilmiyorduk. Tesadüfen bulduk, çarşıda aldık.
Her dilde vardır ki.
Türkçe oyunun ismi ne onu hiç bilmiyorum. Biz hep Kniffel yani Almancasını oynadığımız için.
Bilmiyorum işte, zar atma oyunu.
Neyse bakalım şimdi. Hadi. <gasps>
İyi atıyorum bugün ha.
Oh. Bir tane 5 daha olması lazım. Dırırırı. Nein, olmadı.
12 mi?
O zaman dörtleri yaz.
Bir kez daha altıları deneyelim.
<gasps>
Evet. Kniffel geliyor. Altıları severiz. Vay 24.
Wow.
Vay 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 vay.
Aşkım senin için korkuyorum.
24, 24, 25.
Zaten omuzların kaskara oldu. Bir de full güneşe oturdun.
Ben seviyorum güneşi kardeş.
Şemsiye mi açsak?
Hayır be.
Akşama yanacaksın. Bu arada arkadaşlar içeceklerimizi marketten <laughs> aldık. Bütün gün burada.
Ne var ya, her kolaya 5 euro para mı vereceğim bir de?
Yani tam onu diyecektim. Burası all inclusive değil çünkü sırf kahvaltılı aldık ve bütün gün burada yeme içmeye kalksak rahat ekstradan bir 1000 euro daha hesap çıkar değil mi?
Belki de geçer.
O yüzden içeceklerimizi <laughs> en azından marketten alalım dedik. Açlıktan az kalsın <laughs> Bayılmak üzereydik.
İlk defa bu kadar sınırlarımı zorladım. Bayılıyordum açlıktan vallahi bak.
Yemeğin gelmesine bayağı sürdü ama sonunda geldi. Hakan Yunan pizzası söyledi.
Bu da bildiğim pide yani. Resmen domatesli pide yiyoruz. Ben de anlamadım.
<laughs> Neyse.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Yerimizi de değiştirdik.
Gölgeye uzandık var ya, o kadar rahat ki.
Diğer taraf gerçekten böyle üfür üfür esiyor burası. Şimdi yemekten sonra ne? Tam yerimizi bulduk. Biz artık her gün bu tarafa geçelim. Diğer taraf çok güneşliydi dediğim gibi. Bir de şemsiyeyi açınca sırf benim taraf gölge oluyordu. Hakan'a da fazla gelmeye başladı. O yüzden yerimizi değiştirdik arkadaşlar. Ben de oğluşumla şimdi güzel bir uyku çekeyim. <laughs> Arkadaşlar biz odaya geldik. Duşumuzu aldık. Hazırlandık. Tatili geldiğimizden beri hiç düzleştirmiyorum. Böyle doğal haline bırakıyorum. 10 dakikada <laughs> bitiyorum. Hazırım ben. Sen de hazır mısın? Zar'da bugün Hakan yendi. Kartlarda bugün ben yeniyorum. 2 tur yendim.
Gözüm şişti sinirde.
Ben kazandım.
Gözüm şişti sinirde.
<laughs> Hakan hiç kaybedemiyor arkadaşlar. Bu arada baksanıza. Aşkım bak bir buraya. Bronzlaştın ya. Karanlık oldu ama daha çok gözlerinin rengi ortaya çıktı resmen. Bu sarı da çok yakışmış sana. Aşkım çok yakışıklı oldun.
Anne yapma milletin arasında çocuk gibi oyununu oyna.
<laughs>
Gıcık oldum hadi.
Moraller çok bozuk arkadaşlar. Hakan'a şu an 4 puan fark attım.
3 B.
4.
3.
Şimdi 4. geliyor.
2.
<laughs> Arkadaşlar baksanıza, karnım taş gibi oldu yemekten sonra bir şişiyor.
Patlayacak gayri.
Vallahi patlayacak. Aa!
Hadi kartları al. Kartları al.
Oynamıyorum ben ya.
He, sen şimdi yenil de gör hadi.
<laughs>
Baksanıza evdeki gibi zile basın. Duyuluyor mu?
Ne kadar komik. Ay fasili var.
İlk defa görüyorum ha, otel odasının önünde zil.
Wow, o da buz gibi.
Ana buzdolabı, buz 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 buz. Günaydın, kaskara kahve çıkıyor bak.
Günaydın. Süt var mı?
Var.
Şimdi bu öldürür seni sabah sabah.
Nasıl?
Önce Hakan'ın kahvesini içmesini bekliyorum. Ondan sonra da kahvaltıya ineceğiz. Hadi babuşko, biz çok acıktık.
Hadi ben de acıktım valla.
<laughs>
Standart kahvaltı. Dünyanın öbür ucuna gitsem yine sebze, yumurta, peynir, ekmek, zeytin.
Değil mi? Aynen, bende de. Zeytin, domates, bakın salatalık, yumurta.
Şimdi bir de çaylarımızı bekliyoruz. Ama bunlar aslında Yunanlarla yemek kültürümüz hemen hemen aynı sayılır. Ama kahvaltıda hiç kimse çay, yani çayları yok Türkiye'deki gibi, değil mi?
Ya onlar evde içiyordur da senin istediğine bağlı. Onlar nereden bilsin senin çay istediğini?
Söyledim, bakalım nasıl gelecek. <laughs> Kahvaltıdan sonra bir de vitaminlerini alıyorum arkadaşlar. Bunlar folik asit. Bundan bir tane alıyorum her gün. Bunlar da magnezyum hapı. Bunlardan da her gün 2 tane alıyorum. Ama tabii kafama <laughs> göre karar vermedim. Hepsi doktorun tavsiyesi üzerine. Hakan da şimdi antrenman yapmaya gitti arkadaşlar. Ben odada kaldım. Normalde ben de onunla birlikte antrenman yapıyordum. Yani onun <laughs> yaptığı antrenman değil. Kendime göre hamilelik sporumu yapıyordum. Fakat bugün video editlemem gerekiyor. O yüzden odada kaldım. Biraz tatil üzerine ve hamilelik üzerine muhabbet etmek istedim. Instagram'dan da buradan da çok soranlar oluyor. İşte nasıl yaptın, nasıl geçiyor, hamilelikte zor olmuyor mu diye. Onları bir kısa bir cevaplayayım diyorum. Aslında <laughs> hiç de anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Nazar değmesinden çok korkuyorum. Ben nazara gerçekten çok inanıyorum ama aranızda okuduğuma göre çok korkanlar varmış. O yüzden biraz sizi ümitlendireyim diyorum. Tabii ki herkesin hamileliği farklı geçiyor. Ben de böyle olabilir, başkasında öyle olabilir. Ama ben kendimden bahsedeyim biraz. Tatilimizin sonuna geldik sayılır. 2 günümüz kaldı. Yarından sonra eve dönüyoruz hayırlısıyla. Bebişimiz gelmeden önce son bir tatile çıkalım dedik, 2 kişilik. O yüzden çok sakin, sessiz bir otel seçtik arkadaşlar. Aslında biz daha çok böyle sakin otelleri zaten tercih ediyoruz yalnız tatile geldiğimizde. Tabii böyle grup halinde arkadaşlarla, aileyle falan tatile gidilince daha çok all inclusive otellerde kalıyoruz, tercih ediyoruz. Ama dediğim gibi böyle tek başımıza tatile çıkınca daha çok böyle küçük şirin otelleri tercih ediyoruz. Güzelce de tadını çıkardık. Son tatilimiz dediğim gibi. Buradan sonra bir de Türkiye planımız var. Memlekete gideceğiz ama biz onu artık böyle tam tatil olarak saymıyoruz arkadaşlar. Çünkü daha çok memlekete gideceğiz. Bir hafta Sakarya'da kalacağız. Benim ailemi ziyaret edeceğiz. Bir hafta Kütahya'ya gideceğiz. Hakan'ın ailesini ziyaret edeceğiz. Ondan sonra da bir hafta İzmir'de kalacağız. Orada da arkadaşlarla buluşacağız. O yüzden bebeksiz son tatil diyorum. Şimdiye kadar tatilim Allah'ıma şükürler olsun. Çok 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 güzel geçti. Hamilelikten dolayı hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun yaşamadım. Tekrar <laughs> diyorum Allah'ıma şükürler olsun. Çok korkuyordum. Ne uçakta bir sorun çıktı, ne bulantı oldu, ne ağrılarım oldu. Yani gerçekten diyorum ya, burada anlatmaya korkuyorum. Çünkü o kadar güzel <laughs> geçti ki nazar değmesinden korkuyorum. Tabii ara sıra akşamları böyle aşırı şekilde karnım ağrıyor ama o kadar da olacak artık. Sonuçta iki canlıyım ve göbüşüm gittikçe büyüyor. Ona veriyorum ama onun dışında gerçekten her şey çok çok güzel geçti. Aslında uçağa binmekten de çok korkuyorum. Ben normalde uçaktan zaten korkuyorum. Hafif böyle sallayınca hemen paniğe kapılıyorum.
İnişlerde, kalkışlarda genel olarak hani hamilelikle alakası yok. Paniğe kapılıyorum, <laughs> uyuyamıyorum. Hep Hakan'ın elini tutuyorum inişlerde, kalkışlarda. Bir de hamilelik de üstüne gelince şimdi daha da çok tedirgin olurum diye düşündüm. Ama tam tersi oldu. Sanki daha da sakindim. Neden kaynaklanıyor <laughs> bilmiyorum ama buna da şükrediyorum arkadaşlar. Yani ondan dolayı size anlatacak bir şeyim yok aslında. Her şey dediğim gibi sorunsuz geçti. Hiçbir aksilik olmadı. Sırf işte bir uçağımız ertelendi. Ama onun dışında hiçbir şey olmadı. Şu an ben 19. haftadayım. O yüzden doktordan rapora falan da gerekmiyor. Bazı uçak şirketleri hamileleri mesela raporsuz uçağa almıyorlarmış diye duydum. Bir arkadaşa da öyle oldu. Ama o hamileliğin son dönemindeydi herhalde. Ondan dolayı mı olmadı bilmiyorum. Bana mesela hiç kimse bir şey sormadı. Zaten ilk 3 ay ve son 3 ay uçması sakıncalıymış. Yani normal hamilelikte. Tabii riskli hamilelik geçiriyorsanız onu bilemeyeceğim. Onu doktorunuzla konuşmanız lazım. Ama benim hamileliğim normal geçtiği için dediğim gibi hiçbir rapora da gerek kalmadı. Yani bu kadar. <laughs> Başka sorularınız varsa arkadaşlar tabii ki yorumlara yazın. Cevaplamaya çalışacağım. Ben de videoyu burada bitiriyorum. Şimdi bu videoyu sizin için editleyeceğim. O zamana kadar da Hakan zaten antrenmandan dönmüş olur. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda evde artık görüşmek üzere. Hoşça kalın.